EYT kimleri kapsıyor? Şartları neler?
Yaş şartı yok dedi Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Bu ne demek oluyor? 8-9-1999 öncesinde 18 yaşını, ben aslında önce yaş şartı yok dense de 20 yıl ve 25 yıla göre size bir yaş şartı vereceğim. 18 yaşında sigortalı olan bir kadın 20 yıl sonra emekli olacak dedi. 38 yaşına denk geliyor. Yani kadınlar 38, erkekler 18 olup 25 koyduğumuzda 43. Yani birinci ana başlığımız bana göre Fatih Bey, kadınlar 38, erkekler 43 yaşında emekli olacaklar. Fakat şimdi burada önemli olan şu, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bunun boşluklarını doldurulacak dedi. Altları doldurulacak, içerisi doldurulacak. Bununla ilgili komisyona gidecek, tartışacaklar, çıkanlar olacak, girenler olacak. Ben burada sizin aracılığınızla staj sürelerini de koyulması gerektiğini düşünüyorum. Yani biliyorsunuz ki meslek liselerine giderken bu gençler 2 gün okula gidip 3 gün çalışıyorlar Fatih Bey, biliyorsunuz.
Önemli.
Bu sebeple iş yerleri orada iş kazası, meslek hastalıkları diye sigorta yapıyorlar ve sadece oraya sağlıkla ilgili bir ücret yatıyor. Yani prim günü yatmadı. Sigorta numaraları verildi ama prim günleri yatmadı. O yüzden bu kanunun içerisine ben izliyorum, yorumları da görüyorum. Yoğun bir talepte bir gün dahi olsa bu staj süreli mağdurların içerisine bir gün verilmesini talep ediyorlar. Hazır bu yasa çıkarken, içerisi dolarken bu maddenin de eklenmesi sağlanıyor. Eğer bu madde eklenirse Fatih Bey, 2 milyon 250 binden 2 milyon 600 bine kadar çıkabilir bu rakam. Öncelikle onu vurgulamak istiyorum. Sonra emekli sandığında aslında Cumhurbaşkanı bir ters köşe yaptı bize. Çünkü biz SSK ile Bağkur'a çıkmasını beklerken, hatta SGK'ya çıkmasını beklerken 3 kuruma da bu hakkı verdi. Yani 3 kurumdaki EYT'lilere siz artık bu kapsamdasınız. Yaş şartı aramıyorum. 2000 öncesi emekli sandığı sigortası varsa 5400 gün üzerinden, 7200 gün üzerinden ve 9000 gün üzerinden emekli sandığında bu şartları getirdi.
Bağkur'da yine 5400, 7200, 9000 gün şartını getirdi. SGK'da Sosyal Güvenlik Kurumu'nda 4A'da sadece 5000 gün şartını getirdi. Yani burada şu anda söylenen, getirmiş olduğu söylenen durumdan biz bahsediyoruz. Oysa ki 20 yıllık sigortalılık 7200 gün yapıyor. 25 yıllık sigortalılık 9000 gün yapıyor. Cumhurbaşkanı burayı açık bıraktı. Kaç gün meselesinde biz uzmanlara göre, bana göre birazdan Bülent Kırmacı Bey de mutlaka buna katılacaktır. 5000 günü şu anda kıstas alıyoruz. Yani 5400 diyemiyoruz, 7200 diyemiyoruz ama az önce söylediğim kurumlar Emekli Sandığı ve Bağkur'da 5400, 7200, 9000 zaten ana şart oturmuş durumda. O yüzden şunu özellikle vurgulayayım. Bana göre reform bu. Yani Fatih Bey, zaten siz de geçen yayında da bunu söylediniz, konuştuk. İnanılmaz derecede bu bir yüktü. Yani Yaşar Okuyan zamanında gelen, 2000'den önce gelen bir sıkıntıyı bu dönemde Tayyip Bey omuzlarına aldı, yükledi.